Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Değerli kardeşler, bugünkü hadis dersimiz Babu salatil munferidi halfes saffi. Safın arkasında yalnız durma, yani imamın arkasında tek durma, tek başına niyet getirme. Daha önceden de anlatmıştık bunu. Burada bir rivayet vardır. Yani iki rivayet var daha doğrusu. Alimler bu iki rivayetin cem'ini yapmışlar yani. An Vabisete bin Ma'bedin, sahabe-i kiramdır. Enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber aleyhissalatü vesselam diyor. Ra raculen yusalli halfes saffi vahdehu. Ra diyor gördü raculen bir adamı yusalli namaz kılıyordu halfes saffi vahdehu. Tek başına safın arkasında durmuştu. Fe emerehu en yu'ides salah. Peygamber aleyhisselam diyor dedi namazını tekrarla yani. Şimdi başka bir rivayette de vardır. Bir sahabe-i kiram hani mescide gelirken daha safa kavuşmadan niyet getiriyor ve sonra safa dahil oluyordu. Bununla diğerleri arasında şöyle demişler. Eğer kişi gelirse başlangıçta normalde safın arkasında durursa, safa girmezse o şekilde onun iade etmesi daha iyidir. Yani müstahap olarak. Ama eğer rükûa kavuşsun diye safa kavuşmadan niyet getirirse, eğer daha sonradan niyet getirdikten sonra yani safa girerse onun namazı olur diyenler vardır. Yani hatta mesela bu Kufe alimlerin birçoğu bu hadiste amel etmişler. Tek başına safta duran, safın arkasında tek başına duranın öyle namaz kılarsa namazını iade etmesi lazımdır. Müstehap olanı odur demişler yani. Onun için bizler de yani saf bağlanmışsa safın arkasına tek durmamamız lazımdır. Yani eğer safta yer yoksa köşeden birisini ne yapmamız? Niyet getirdikten sonra birini çekersin, o biri senin yanına gelir veya safta yer varsa hemen ne yaparsın? Safa girersin, safta namaz kılarsın yani. Bu rivayet de sahihtir yani. Alimler de bu iki rivayet arasında bu şekilde cem etmişler. Ebu Davud 682'de almış, Tirmizi 330'da almış, İbn-i Mace 1004'te almış, Daremi 1322'de bu rivayeti almıştır yani. Babun mevkufil imam izâ kanu selase. Diyor eğer üç kişi olurlarsa imamla beraber imamın duracağı yer neresidir? An Abdullah ibn Utbe bin Mes'udin ennehu kal Dehaltu ala Ömer ibn Hattab bil Hacire. Diyor ben yani geldim Ömer bin Hattab'ın yanına öğle vaktinde yani. Fevecettu yusabbihu. Baktım diyor namaz kılıyor. Fekumtu verâhu. Ben arkasında durdum. Fekarrebeni diyor beni yaklaştırdı. Hatta cealeni hizâehu fi yemini. Sağ tarafına bile çekti. Beni yan tarafına getirdi. Sağ tarafına. Felemma ca yerfe'u. Yerfe bir sahabenin adıdır. Diyor o geldi. Teahhertu. Ben bu sefer geri gittim. Fesafafna verâhu. Ömer'in arkasına ne yaptık? Saf tuttuk. Demek ki imamla tek olduğun zaman imamın sağında durursun, namaz kılarsın. Eğer iki kişi olduğunuz zaman arkada ne yapacaksın? Saf bağlayacaksın. Eğer imamın sağ tarafındaysan biri geldiği zaman ne yapacaksın? O niyet getirir arkada, sen de geri gidersin. Onun yanında durursun yani. Eğer kimse gelmezse imamın yanında namaz kılarsın. Daha önceki videolarımızda da anlattık. Mesela bazen bir tanesi imamın bu tarafında duruyor, bir tanesi sol tarafında duruyor. Öyle değil, normal arkada durmaları lazımdır. Yani rivayetlerde de sahabe-i kiramın yani ef'alından da yani yaptıklarından da bu yani görünüyor. Bizim de bu sünnete uymamız lazımdır yani. Hadisin rivayeti sahihtir. Bize bunu rivayet eden de yani Taberi'dir. 363'te normalde rivayet etmiştir yani. Babu nehyil hakini en yusalliye. Abdesti dar olan bir adamın yani namaz kılması menhidir. Yani kılmaması lazım. Önce abdest ihtiyacını gidermesi lazım. Yani o meşakkatten normal isterse küçük, büyük abdesti gelirse o şekilde namaza girmesin. Önce abdestini alsın, sonra da namaza girsin yani. An Abdullah ibn Erkam ennehu haraca haccen ve mu'temiren. Diyor biz yani ya hac seferindeydik ya da ümredeydik. Ve ma'ahu'n nas, onunla birlikte insanlar vardı. Ve ve yeummuhum. Bu Abdullah bin Erkam onlara imamlık yapıyordu. Felemma kâne zâte yevmin, bir gün diyor ekâme salâ salâte subh, sabah namazını onlara kıldırdı. Sümme kâle dedi ki liyetekaddem ahadukum. Dedi biriniz öne gelsin. Ve zâbe ilel halâ, kendisi yani ihtiyaç kadaya gitti. Dedi ki fe inni semiyatu Rasul yekul, ben işittim peygamber diyordu ki İzâ erâde ahadukum en yezhebel halâe, yani sizden biriniz tuvalete gitmek istediği zaman, lavaboya gitmek istediği zaman ve kâmetis salâ, namaza da başlanmışsa, kâmet edilmişse fel yebde bil halâ. O kişi önce abdesti dar olan, ihtiyacı olan önce ne yapsın? Gitsin ihtiyacını gidersin. Ondan sonra gelsin ne yapsın? Namaz kılsın bu sahabe-i kiram. Zaten başka rivayetler de vardır.
Yani laineyn, hatta lanetlenmiş ufak veya büyük abdestli gelip de o şekilde namaz kılan, yani o melanelerdendir. Yani öyle rivayetlerde geçiyor, menhidir normalde. Çünkü insanın aklı sadece orada tedebbür, tefekkür olmuyor o konuda. Onun için dar abdestle namaz kılmama lazım. İsterse ufak, isterse büyük, yani ihtiyacı olsun, gidersin, ondan sonra namaz kılsın yani. Bunu bize rivayet eden Ebu Davud 88, Tirmizi 142, Nesai 851, İbn-i Mace 616, Daremi 1467'de bu rivayeti almıştır ve bu rivayet de nedir? Sahihtir. Ve bunu da yani sahabe-i kiram Abdullah bin Erkam yani kendisi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'den işitmiştir. Peygamber aleyhisselatü vesselam bunu söylemiştir. Bu bizim için peygamber üsve-i hasenedir, örnektir ve ona uymamız lazımdır. Bu şekil bizde böyle bir hal, bir durum meydana geldiği zaman bizim de ne yapmamız lazımdır? Önce ihtiyacımızı gidermek ve sonra namazı ikame etmemiz lazım. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.